Şimdi öncelikle Enes kardeşim, her ne kadar bu piyasada sevilmesen de <laughs> öyle derler ya. Bu piyasada sevilmesen de çocuğun bana bir terbiyesini hiçbir zaman görmedim. O yüzden severim yani, şey değilimdir, hiçbir sıkıntım yoktur. Böyle bazen linçliyorlar beni. Sen Enes Batur'u bile savundun. <laughs> Lan siktir git amına kodum. Siyaset mi yapıyoruz burada? Kim kimi savunduysa savundu. Allah Allah, triplere bak. Neyse. Enes'e buradan bir özür borcum var. Çünkü yani adamın, ya bunu onu rencide etmek için falan söylemiyorum. Gerçekten yoğunluğumdan ötürü. Bu yalan makinesine de çağırdı, yapmak istedi. Ben görüldü atmış bile olabilirim o taşınma evremde. Bir öncesinde başka bir Exxen'le ilgili bir şey vardı. <laughs> Özür dilerim kardeşim. Hani böyle seni tınlamıyormuşum gibi sakın ama sakın algılama. Bunu özelden de yazdım. Gittim <laughs> gitmedim, o da beni siklemiyor galiba artık. En azından onu söyleyeyim de burada bu kadar kişinin arasında. Onu yüceltmek için söylüyorum. Rencide etmek için değil. Taşımı dönemimde hiçbir mesaja cevap veremedim. Kafam çok dağınıktı. Canını yerim. Hadi bakalım. Olsun, o da güzel. Kemal'le yapmış. En azından bizden biri. Bir izleyelim bakalım. Yalan makinesi. Şimdi bu yalan makinesine inanıyor musunuz chat? Ben bak bir imada bulunmadım. Hiç bilmediğim bir konu. Sadece böyle çizgiler var işte. Sen heyecanlanırsan ritim, mitim, kalp, malp bilmem ne. Böyle bir artıyor iniyor. Hayır. Şimdi bu bence hayır deyip geçilecek bir konu değil yani. Bu kadar net bir içeriğin uzmanı var orada yani. Evet, hayırcılar.
Sevgilini aldattın mı?
Evet.
Canlı yayınlarında
What? Ha, bu başka bir şeydir.
kurgu yapıyor musun? En sevmediğin yayıncı kim? Aylık gelirin 1000 TL'nin üzerinde mi?
Evet.
Elraenn'i hiç kıskanıyor musun? Kendi nurdunu çektin mi?
Ya Elraenn'i kıskanıyor musun sorusu bu adama sorulur mu ya? Tabii ki kıskanacak abi. <laughs> Başka çaresi var. <laughs> Ya böyle yanağını sıkasım geliyor. Bir tane de burası <laughs> falan dermişim. Kemal'i seviyorum ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir konuğum var.
Kemal yayında mı? Yayında değilse gelsin ya. Duyuyordu. Haberi gitmiştir ona. Dur bakalım şimdi. Kemal'in yalanlarını dinliyoruz.
Karşınızda kendi müzisyen Kemal Can. Bu sen siteye girerken beni aradılar, şey diyorlar. Cemal Can geldi. <laughs> Lan ne alaka diyorum.
Öyle mi dedin lan?
Evet ben Cemal Can da dedim. Cemal Can kim? Sonra sen herhalde düzelttin. Gelsin gelsin yaptım ben direkt.
Allah Allah. Adam da bana ayrı bir davrandı böyle. Sen Cemalcan'a şey mi böyle VIP pass gibi bir şey mi verdin? Ben Cemalcan deyince çünkü şey dedi böyle.
<laughs>
Tamam efendim şöyle geçin.
Arkadaşlar kendi müzisyen tanımıyorsanız küçük bir VTR'sini alıyoruz şimdi.
Lan Elsa, baba Elsa'yı aldı. Tanıdılar, kaçın.
İstanbul, İstanbul olalı.
<laughs>
Anladın? Hani zekilerde hafıza
Ha, kamera çok büyük değil mi?
Hiç görmedim. Dur ben şuradan yayından da vereyim de izlemek isteyen öyle izlesin. Öyle tipler oluyor bizim şeyde. Öyle tipler var bizde.
Patladı mı lan?
Teşekkürler abi.
Kendisi benim favori Twitch yayıncılarımdan bir tanesi. Yani gerçekten bayağıdır arkadaşız biz aslında ama öyle hiç bir video veya herhangi bir şey çekmedik. Niye çekmedik? Bunun primini niye yapmadık bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Yani evet doğru.
Doğru dürüst story'miz bile yoktur lan. O kadar bak.
Karşınızda İbrahim Bey. Abi senin kanalın da Bey mi peki?
Berk.
Ha, İbrahim Berk. Onun YouTube kanalı da var. Onu da takip edebilirsiniz. Ve bu arada oyunlara düşkünseniz veya bunun yanında her şeyi yapıyorsun aslında sen ya.
Aslında aynen ya. Çok karışık.
Ha, her şeyi yapıyor adam. Adamı burada severseniz mutlaka Twitch'ini veya diğer sosyal medya platformlarını da aşağıdaki linklerden takip edebilirsiniz.
Çok normal şey yapmak çünkü hani content yok ya ana oda. Ya bu adam ne yapıyor dediğinde açıklayamıyorsun ya.
Evet. Bana da öyle. Sen ne yapıyorsun diyorlar. Ben diyorum şarkı yapıyorum, film çekiyorum.
Bir şey yok yani. Bu adam bir dönem şey gibi oldu abi. Eski TV ünlüleri vardı böyle. Eski milletvekili, doktor profesör, aynı zamanda meteoroloji uzmanı.
<laughs> Her şey var.
Biz oraya doğru gidiyoruz yani.
Kemal oyuncu değil. Kemal ya oyuncu mu oluyor şimdi öyle? Filmde oynadı ya oğlum.
Daha
Başrolde oynadı hem de yani. Kendi filmleri miydi tam bilmiyorum. Galatasaray'a da gittim de sonuç olarak oynadı adam.
fazla yeni konuklar istiyorsanız ve bu videoyu beğenirseniz 300 bin like gelirse yeni bölüm gelecek. 300 bin like gelirse Kemal size bir araba verecek falan.
He, yine haberlere çıkıyor.
<laughs>
Ya valla buradan seslenebilirim.
Ya araba yok, araba yok arkadaşlar.
<laughs> Seni şimdi koymuşlar 10 numara fotoğrafını.
Gene haberlere çıktık arkadaşlar, biliyorsunuz. Biliyorsunuz yani gene kötü şeylerden dolayı haberlere çıktık.
Baba benim altımda şal var, kafamda kasket, diyorum ki 9 tane var bunda, alabilirsiniz alabilirsiniz.
İzlemedim.
Geçen gün RP'sini yapmıştım.
RP yaparken koymuşlar ya. 9 tane var, 9.
Senin bir tane yayın vardı. Biz gerçekte Los Angeles'a gidiyorduk. Sen GTA 5'te Los Angeles'ta aynı yere gidiyordun. <laughs> Onu da VTR'sini alıyorsun.
Ne oldu? Övgün mü bu baba, şey mi ya, yalan makinası mı ya? Anlamadım ki. Ne yapalım oğlum siz?
Hayır, evet. Dümdüz. İnsanlar ne güzel koşulara çıkmış. Saat burada kaç? 6 gibi herhalde.
<laughs> Burası Venice Beach lan. Değil mi?
6-7 değil mi?
7. Bunları sen ekledin değil mi sahile?
Kemal'in ne kadar kazandığından tut, nasıl bir insan olduğuna dair her şeyi öğreneceğiz. Hazırsan geliyor soruların.
Hazırım.
Ben niye böyle bağdaş kurdum? Hiç ciddi değil ya.
Ben burada gerildim harbiden, önümde adam nasıl oturuyor ya.
Ben
Oğlum iyi ki de gitmemişim bu arada ya. Ben bu soruların çoğuna cevap vermem ki. <laughs> Yani kaç para kazanıyorsun? Sana ne lan falan.
bence de
Rahat baba işte.
<laughs>
O bağlı değil ya ondan.
Aynen öyle.
Ya ben bağlanınca bana da böyle sert sorular soruyor
Geldi mi Kemal? Kemal yalanlarını izliyoruz. Bak burada parmakların bağlı gözüküyor ama değil. USB bağlantısı yapılmamış.
da ben full doğru cevap veriyorum. Arkasında da duruyorum böyle. Yalan söylersen de arkasında dur. Full inkar. Full inkar.
Okey tamam.
Aylık gelirin 1000 TL'nin
Aylık gelirin 10 bin 10 bin.
Üzerinde mi?
Gelmiyor şu an.
Bir uzaklara baktın. Hesaplıyorsun galiba. Evet, biri mi var orada?
Kurdan çeviriyorum şu an kafamda.
Dolar alıyorsun bir de. Ama iyi, devlete dolar sokuyorsun.
Ya la 100K değildir. 10 bin lira.
En azından güzel döviz kazandırıyorsun.
Tabii canım onu alıp TL.
Güzel bir şey bu. Ama herhalde var.
Dönem dönem. Çünkü bizde çok dönem dönem evet diyebiliriz.
Nasıl yani bütün gelirler ya.
Bütün
Dönem dönem evet yok. Evet mi hayır mı?
yani ciddiyet ya lütfen, bu nasıl bir şey ya?
Ben niye böyle oturuyorum ya?
Şu an evet. <laughs>
<laughs>
Twitch izleyen, Twitch izleyicilerimizin hepsi zaten çok basit matematikle hesaplayabiliyor.
Artık bunu YouTube izleyicilerimiz de öğrendiğine göre Twitch'te yeni insanlar görmeye başlayabiliriz.
Haydi bakalım.
Aylık kıyafeti 30K mı? Ulan bu yayıncılar.
<laughs> Hadi bakalım rekabet başlasın.
<laughs>
Twitch'te de artık paranın olduğu ortaya çıktı. YouTube şeyde hala şey geyiği dönüyor ya.
Doğru bu arada.
Doğru tabii, doğru abi, yalan mı söyledin yani?
Gerçi Kemal'in ayakkabıları toplasam bir harbiden 500 bini vardır <laughs> ayakkabıların.
<laughs> Ben bundan 4 yıl önce şey demiştim. Biz çok para kazanmıyoruz falan demiştim. Hala yorumlara şey yazıyorlar. Hani çok para kazanmıyordun. Lan 4 yıl olmuş.
Ama o değil. Aynen.
Başladım demek ki kazanmaya.
Tabii. Ya bu arada ben şeyi de hiç sevmiyorum mesela. Abi buraları ses istersen tamamen doğru konuşuyorum.
<laughs> Bir de oradan ona istiyor.
Hani böyle edebiyat var ya. Ya bizim paramız yok ne olur abone olun. Onu mesela hiç sevmiyorum ya. Çünkü artık belli yani.
Hani bir şeyler yapmak istiyorsun ama elinden gelmiyor çünkü o kadar kazanıyorsun.
<laughs> Artık belli.
Ama şu an elimizden geldiği için istediğimizi rahat rahat yapabiliyoruz.
Aynen.
Abi sen çoğu kişilerle sohbet etmişsindir ve izlerken RP olup olmadığını anlıyorsun diye düşünmemle beraber bu düşüncemin doğru olup olmadığını söyleyebilir misin? Yani ya insan sarrafıyım diyemem ama insandan anlarım yani. Yalan yok. Mimiklerinden, bakışlarından, kurduğu bir cümleden bile bir şeyleri kestirebiliyorum. Öyle o tarz insanlar vardır yani. Benim karşıma da beni öyle analiz eden insanlar çıkıyordur. Ama yani evet. Niye sordum bunu onu anlamadım.
Eskiden yapamıyorduk ama şimdi sağ olsun gelişiyoruz.
Aynen öyle.
O yüzden abone olup beğenin, like atın. Bir de bağış atın Twitch'ten.
Sayenizde.
Burada bağış yok. Senin araban ne?
Benim şu an arabam yok ama almayı düşünüyorum.
Sen bir Porsche biniyordun.
Onlar hep kiralık. Şu anda da
Porsche kiralıyorsun.
Camaro ile geldim de bu arada şimdi.
Camaro ile geldin. Benim eski bebeğim.
Aynen. Onu ben çıkmacıdan aldım biliyor musun?
Onları <laughs>
<laughs> Yaptırıyoruz şimdi. Seninki o.
<laughs> benim arabaya düşünsenize, Kemal benim arabaya almış ve yaptırmış.
<laughs>
Oha.
Aynen.
Öyle şok olurum ha. Benim arabayı biri alıp yaptırsa şov olmaz mı? Kendini komik buluyor musun?
Evet.
%100 eminsin yani.
%100 eminim. Anlatacağım.
Anlatacağım bir de. Bunun hikayesi var. Doğru.
Ya kendi aramızda şöyle bir şey var. Yayınlarda bile oluyor bu. Yayın dışı da oluyor. Enteresan. Gülmek istediğim zaman bazen kendi yayınlarımı açabiliyorum yani.
Kendini izliyorsun gülmek için.
Bana da hitap ediyor adam.
<laughs>
Yani benim yayın dışı halime de hitap ediyor adam yani.
Kendini beğenmediğin olmuyor mu hiç?
Ya bir insan ilk başta kendini beğenmesi lazım bence.
Ama kendini beğenirsen de hep yerinde saymaz mısın? Ha ben okeyim dersin.
Hayır canım, okeylik bir beğeni değil.
Ben mesaj izleyemiyorum kendimi. Çok nadir komik bir şey olduysa izleyip güldüğüm oluyor. Ben de falan yaptığım oluyor ama genelde kendi sesime bile irite olan bir adamım.
Yani tabii canım, üzerine hep bir şey koymak lazım.
Ama burada da çıtırım, giyeyim falan mı diyorsun?
O biraz daha hani
Evet. Kemal arkadaşlar komik olduğunu buradan onayladı yalan makinesi elinde. Gülmek istiyorsanız yayınlarını izleyebilirsiniz. Kendisi de izliyor. Hiç sevgilini aldattın mı? Yani bu Özge olmak zorunda değil. Herhangi bir sevgilin de olur.
öncelikle eşim herhangi bir sevgilim yok.
Nasıl yok? Daha önce hiç sevgilin olmadı mı?
<laughs>
Özge var.
Tamam, Özge'den önce?
Özge'den önce olmadı.
Videonun sesi nasıl az ya?
Nasıl olmaz? Senin Özge...
Biraz hızlıydık o zaman.
Allah Allah, ben bangır bangır duyuyorum oğlum.
Burası da gayet iyi veriyor ama.
Az az abi diyor millet. Dur bakayım şöyle yapalım. Bayağı az diyenler var. Şuradan şunu çakarım böyle kendinize gelirsiniz. Allah kahretmesin. Şimdi kısın biraz kendinize göre ayarlayın.
Hani zaten ilişki tarzım da öyleydi biraz. Çok fazla inanmıyordum yani birinin biriyle uzun. Ben şeye şok olurdum mesela. Annemle babam nasıl 40 yıldır birlikte lan falan diye.
Sen de 3 yıldır birliktesin.
Evet işte şimdi izleyiciler de buna şaşırıyor.
Şimdi aşk senin kalbinden vurdum yani.
Tabii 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 tabii.
O zaman soru tekrar geliyor. Hiç aldattın mı?
Hayır.
Ben yandım. Öyle bir söyledi ki böyle sormaktan utandım yani. Doğru. Güzel yani.
Ben de hiç aldatmadım lan. Helal olsun lan Kemal sana.
Belli zaten ya. Gene Özge ile bir soruyla devam edelim o zaman. İlişkinizi biraz daha güçlendirelim.
Bugün ben kanepede yatayım, sen onu istiyorsun biliyorum.
Yo yo tatlısı.
Aldatmak acizliktir. Eğer aldatmaya yönelirseniz bu cümle aklınıza gelsin. Ben aciz yıkık bir göt müyüm? Şerefsiz miyim lan ben deyin. Hala aldatmaya gidiyorsanız zaten cevabı buldunuz demektir. Öyle de devam edin.
Bugün de video yayınlanınca görecek ya aramızda.
Ha doğru doğru. Ben hep bak yine yayın gibi düşündüm, gördün mü?
Canlı yayın olsa bu evet biraz sıkıntı olabilir. Canlı yayında bağlasanız hadi.
Buraya anlık canlı yayını mı?
Canlı yayında bir gün yalan makinesi.
Oy yaptık ya oğlum biz.
Sen de Enes'i bağla Twitch'te.
Yaptık.
Abi Big Boss Life'da.
Beni bağla Twitch'te.
Tamam lan. Ben de seni harbiden Twitch'te bağlayacağım.
Tamam.
İbrahim abi de
Bak hemen içeriği yaptı kendine, görüyor musun? Anında.
İbrahim abi de açıyor zaten yayın.
İbrahim abi de gelsin.
İbrahim abi de gelsin.
<laughs> Ama böyle anlık sorular soracaksın ve anında cevap vereceğim ona.
Chat'ten alacağım hatta soruları.
Chat'ten alacaksın.
Oy bir şey değil mi? Çok riskli bu arada.
Ama ben şu anda bir dakika.
Onu yapmayın.
Ne sorabilirler ki?
Ağzına sıçarlar Enes.
Ama cevap vermeme hakkım olacak mı?
3 hakkın olacak.
3 hakkım var, tamam.
Aynen.
Ben canlı yayın adamı olmadığım için şimdi ağzımdan yanlış bir şey de kaçırabilirim. O zaman sıçtık. Böyle ben yanlış bir şey söylediğimde kesebiliyor musun <laughs>
He kesiyorsun aynen.
Tamam, kabul ediyorum, anlaştık.
Onu kafanda kesmen lazım yani. Buraya şey bağlı da ondan sonra.
Evet ya şöyle bir tutuşma biraz olmadı.
<laughs>
O zaman tarihi ayarlarız kendi aramızda ama bu video yayınlandıktan kısa bir süre sonra yaparız.
Aynen. Tamam.
Bu videoya 300 bin like geldiği zaman yapacağız.
Çok riskli.
Tamam lan.
Ya şu like muhabbetini bırakın artık ya. Kaç yıllık YouTuber'sın Enes? 15 milyon abonem var artık, hala like like diyorsun. Al lan. Yok hadi şimdi chatte gaza gelin.
300 bin like ben izle şimdi, benim botçular var da.
<laughs> Anında geliyormuş değil mi?
<laughs>
Beni seviyor musun?
Ne hayır ya? Niye düşünüyorsun? Hayır abi, ne yapacağız şimdi bana?
Hayır hayır, takılıyorum. Evet.
Şimdi ne kadar şey. <laughs> Doğru.
Ne kadar da yazıyor mu orada abi? Yüzde
Yok yok.
Hatta şöyle söyleyeyim yani seviyorum, sevmeyenleri de anlamıyorum. Neden sevmediklerini.
Yani teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Öyle söyleyeyim.
Peki Özge'yi gerçekten seviyor musun?
Çok seviyorum.
Gerçekten çok mu?
Gerçekten çok çok.
Allah herkese böyle bir aşk yaşamayı nasip etsin.
Aga be.
Amin.
Umarım hiç ayrılmazsınız. Sonra bu videomu alırlar, siyah beyaz fotoğraflar halinde yayınlamak zorunda kalırlar.
Ne yaptın? Edit falan çıkardı ya. Oğlum adam buradan content yazdı geçti ya.
<laughs>
Allah. Evet arkadaşlar 400 bin like gelirse ayrılıyoruz.
YouTube kanalı.
<laughs> Ona dönecek değil mi bu?
Hayır hayır, ben asla. Canlı yayınlarında kurgu yapıyor musun?
Canlı yayınlarımda
Sıkıyorsa yapmıyorum ne lan?
kurgu yer yer yapıyorum.
Ha aferin.
Evet veya hayır.
Evet.
Allah Allah.
Evet diyorsa çok hani bakmaya da gerek yok ama doğru.
Mesela.
Mesela şöyle evet dediğim kısım.
Bu arada kurgu dediği şey ya, kurguya kastım şey. Bütün yayın içeriği canlı yayında kurgu olamaz abi, mümkün değil. Sadece şimdi içerik yapıyoruz ya mesela bizim 8born'da kurgulu RP gibi düşün. İşte ne bileyim Team Elraenn'de sıra sıra insanların gelmesi. O nasıl oluyor mesela, yayına girmeden önce oğlum bak kameraya sıra sıra girin. Bir cümle söyleyin siktirin gidin gibi. O bir kurgu ya. Ya ben öyle yorumluyorum kurguyu.
%98'inde kurgu yoktur.
Ya evet, zaten
<laughs> %98'de kurgu yoktur deyip %2 için evet mi dedin lan?
izleyici bunu hissediyor ki. Karşısındakinin insanın böyle doğal olup olmadığını anlıyorsun. Ya şakalarında en azından onu seziyorum ama böyle bazı içerikler oluyor.
Yani
Onlarda daha güzel content üretmek için bir şeyler yapman
Evet bak kimisinde antipatik durur. Bu adam da antipatik durmuyor mesela. Çünkü onunla da taşak geçiyor. Sen yapıyor musun abi? <laughs> Yok lan benim kurguyla. Ben kurgu yapınca kasılan bir adamım. Ben doğaçlama seviyorum. O yüzden bazen böyle... Bu arada bu kurgu yapmak kötü bir şey diye söylemiyorum bunu. Kurgu yaparsın. Biz de yapıyoruz bazen. Mesela şey de bir kurgu o zaman. Yayın öncesi bugün video day yaparız. Arkadan da şu oyuna gireriz. Gerçi o yayın planı o kurguya girmiyor ya. Attığın adımları yapacağın esprilere kadar canlı yayında belirleme şansın çok düşük. Manyak olman lazım. O yüzden bu bir kurguya girer mi? Bence girmez. Yani canlı yayın yapan bir adamın kurguyla... Ya var bildiğim insanlar yayından önce yapacağı konuyu çalışan, işte içeriğini ezberleyen ve onu çok biliyormuş gibi anlatan insanlara şahidim, tanıyorum birebir de. Bunlar yanlış şeyler değil yani. Hani adam doğrusunu biliyorsa, doğrusunu anlatıyorsa, araştırmışsa doğrudur. Ya
gerekiyor. Mesela.
mesela işte o ban dönüşü, dansöz yayını, çiğ köfte şu yani onları zaten
kötü bir şey değil bu.
Dansöz mü getirdin yayında?
kurgusal tabii canım.
Ha bak dansöz mesela o banlandığı zaman bir kurgu. Ama güzel bir kurgu. Adam çok da eğlendi yani. Herif banını avantaja çevirdi. 7 gün sonra böyle filmler çektiler, dansözler oynadı, çiğ köfteler yoğurdular. Güzel.
Allah Allah. Biz de mi getirsek?
Efsane.
Biz niye dansöz getirmiyoruz ya? YouTube niye böyle hep erkek böyle?
Dansöz geldi, üzerine çiğ köfte yoruldu birlikte. Çalgıya çengi canlı.
Üzerine çiğ köfte, dansözün üzerine mi çiğ köfte yoğurdunuz?
Dansöz dans etti. Ondan sonra çıktı gitti, çiğ köfteyi yoğurduk üzerine. Çalgı çengi vardı arkada canlı böyle.
Allah Allah.
Jeff
Ya bunu kötü iyi diye bir yorumlayamazsınız arkadaşlar. İzlediğiniz şey size keyif veriyorsa noktadır abi. Bunun üzerine konuşmak yani çok saçma geliyor bana.
Bezos çiçek gönderdi yine.
<laughs>
<laughs> Tabii tabii.
DM'den sana yürüyen kızlara cevap veriyor musun?
Hızlı olduğundan zamanlardan ne? Şimdiki zaman.
Önce ve sonra.
Ha.
Öncesinde veriyoruz yani.
Evet.
Evet diyorsan. Hayır çıkıyormuş aslında. Şimdi
Şimdi hayır.
önceden ne yazıyorlardı sana?
Araya girme de video izle. Al izle amına koyayım.
Şöyle. Şimdi hayır da aslında şöyle. Şimdi ne sebeple yazdığını bilmiyorum şu an.
Şu an
Hani atıyorum seven biri yazıyorsa tabii ki cevap veriyorum. <coughs> Konuşma.
alenen yürüyor.
Ha, direkt öyle bir yürüme vesaire bir şeyse gördüm. İşte aşığım sana şöyle böyleyse cevap vermiyorum. Çünkü o zaman
Daha önce herhangi bir yere kendi telefonunda olur, birisi de olur. Kendi nude'unu çektin mi?
oho.
<laughs>
Parça parça çıkacak ya, bir ay iki ay kaldı yani, söyleyeyim ben sana. <laughs>
Var mı abi, sen çektin mi?
Var canım, şöyle bir şey bile var.
Nasıl ya?
Bizim Erik Dalı, işte Jirox, Eray falan var ya. Şimdi onlarla birlikte olan WhatsApp grubunda bile ben duştayken mesela bir problem olur. Onlar da problemini hayatta kendi çözemez. Yani kesin benim olmam lazım orada. O problemde duştayım mesela. Diyorum ki oğlum duştayım, bir izin verin. Hani alıp geleyim. Hemen şey yazıyorlar. Bir nude at görelim falan. Atıyorum ben de öyle.
<laughs> Ya.
Ya bir çekingem yok bununla ilgili hani.
Gerçekten atıyor musun peki?
Atıyorum.
Hangi bölümün
Ben çok korkuyorum.
Atmışım.
Benim ne telefonumda var, ne herhangi birisinde var. Hiçbir yerde yok. Ben kendimi de çekmem yani.
Şimdi sen nereden biliyorsun benim seni çekmediğimi?
Nerede?
Nerede?
Olabilir. Dur bir dakika.
O havuza o gün çıplak girmedik mi? <laughs>
<laughs> Sarbaşa filmini biliyorsun, oynamıştın.
Biliyorum.
Sarbaşa 250 bin izlendi.
Tukan abi sen
Sinema.
Harbi mi lan?
atıyor musun? Yok kardeşim ben sevmiyorum öyle şeyleri. Aa, dünyanın bin bir türlü huyu var. Belli olmaz o işler. Ya bir yerde bir gün benim bir nude'um falan çıkarsa inanmayın ya, Photoshop'tur. Ben çok dikkat ederim öyle şeylere. Çünkü gelsin birebir de tatsın, anladın mı yani? Ne gerek var?
Nasıl? Bilmiyorum.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Ya kaç izlendiğiyle bir şey yapmadım.
Nasıl, hiç bakmadın mı?
Sen nereden baktın?
Şeyde yazıyor box office'te bütün filmleri yazan.
He.
Sen bakmadın mı hiç?
Bakmadım. Yo.
Çektin ve filme hiç bakmadın mı?
Filmi izledim canım, baktım da yani.
Hayır, filme değil. Filmin kaç başarısına bakmadın mı?
Yani izlenme başarı getiriyor mu?
Yani sinemada evet.
İzleyenlerin beğenmesi mi başarı yoksa daha çok izlenmesi mi başarı?
Çok izlenip çok beğenilmesi başarı. O oran. İzleyenlerin %95'i beğendiyse başarı yani. Veya %90'ı ama çok, değil mi?
Doğru. Ben de aynı şekilde. Ama bilmiyordum 250 bin vesaire izlendiğini.
Peki 250
Aynen oğlum, ben de iki parmağıma habire kamerayı kapatıyorum artık. Hastalık oldu ya.
bin izlendi. Sarbaşar'ın bu başarısından dolayı üzüldün mü? Yani az izlendiğinden dolayı. Az da
Az izlenmiş mi oluyor 250 bin?
çok da değil ama daha da izlenebilirdi.
Daha da izlenebilirdi.
Yani
Yo, üzülmedim.
Hayır diyorsun.
Çünkü <laughs> bilmiyordum.
<laughs> bugün nasıl üzülebilirim ki?
<laughs> Bugün öğrendim.
Şimdi öğrendim.
Şimdi üzüldün mü?
Yok, şimdi üzülmedim.
Yani bir filmin iyi izlenmesi, az izlenmesi kaç?
Geçen böyle hatta şaşırdım falan. Yani filmi çektiğimizde unutmuşum mesela.
İyi izlenen film ne kadar izleniyor bir Türkiye'de mesela?
O 40 günlük dönemi silmişim kafamdan. Çünkü Alper Rende, Ali Biçim ve Alparslan Özmoğlu'la geçirdiğim o 40 günü ben hayatımdan sildim.
<laughs> Siz hep birlikteydiniz değil mi?
Anladın mı? O 40 gün birlikteydik oğlum.
Fazlası çok zarar gerçekten. Ali'ye selamlar buradan. Ali'nin fazlası zarar arkadaşlar.
700, 1 milyon ortalama diyorsunuz.
3-5 saatten sonra zarar.
Öyle öyle ya, adamla geçen yayın yaptık biz. Dedim ki 3 saat yapalım kapatalım. Yayın 4'e falan gitti. 4. saatte artık uyudu biliyor musun? Benim yayının sonunu bir izle.
<laughs>
Uyuyor orada. Arada bir şey yapıyor böyle. Ha doğru, iyi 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 doğru.
Siz enteresansınız. Siz başka bir kafasınız zaten. Güzel muhabbetimizi, t***amızı, makaramızı yaptık. Umarım en yakın zamanda bir daha görüşürüz.
Okey, şimdi sert bir soruyla geliyorum. Bunu makine cevaplayamaz. Senin cevaplamanı istiyorum. Çünkü evet hayır sorusu değil. En sevmediğin yayıncı kim?
Adam var bu.
En sevmediğim yayıncı kim?
Evet.
Sen var ya, sen buradan ekmek arıyorsun sen.
Klasik. Ekmek izlesin o yayıncı da buradan dönsün, bir kavga çıksın.
Şöyle.
Kemal'in hiçbir kavgası yok ya. Gidip Twitch YouTube'a şey yazdım.
Vur lan.
Kemal Twitch kavga.
Vur lan. Elraenn de lan.
Çıkması lazım ya. En kötü bir şey çıkar ya.
Bulamaz. Benim insan sevip sevmeme durumum bireysel ilerlemiyor. Yani ben şu insandan nefret ediyorum diyemedim hiçbir zaman. Drama ile birlikte içerik yapan ya da atıyorum belli drama kovalayan ve işte izleyici aynen bir şeyler dönsün de falan o muhabbete çok fazla gelemiyorum.
Kavga çıksın da.
O tipteki insanlardan da çok fazla haz almıyorum.
Ya zaten kavga ile bir yere geldikten sonra düşüyor zaten adam. Yani böyle kendi içeriğiyle, kontentiyle başkası üzerinden bir şey yapmadan gelen insan yıllarca kalıyor.
Evet.
Ama böyle ona sataşayım, buna sataşayım, şunu kaybolup gidiyor yani. Gerçekten kaybolup gidiyor.
Aynen öyle. Aynen.
Sen en doğrusunu yapmışsın. Peki kim yok mu yani? Yok mu diyorsun?
Yok, bireysel yok. Sadece dediğim o yani. Adam mesela
Drama üretenlerin hepsinin ağzına sıçayım diyor buradan Kemal.
ha,
Kavga eden yayıncılar var ama senin arkadaşların da var.
kavga eden yayıncılar var.
Her iki tarafta senin arkadaşın. Kavga ediyorlar. O tarafta da arkadaşsın, o tarafta da arkadaşsın.
Şimdi şey büyük.
Mesela Ferit'le biz önceden aramız sıkıntılıydı ama senle de konuşuyorduk mesela.
Aha. Evet.
Şu anda bir sıkıntı yok yani, öyle sadece konuşmuyoruz pek ama ben geçen baktım Ferit'e 15 aydır aboneyim.
Aynen. Aboneliğini yeniliyor muyum?
Yeniliyormuş.